Ben de çalıştığım zamanlarda aklıma hep bu soru gelirdi izin zamanı yaklaştığı dönemlerde. Haftada 5 gün çalışılan ve cumartesi pazar normalde çalışılmayan bir iş yerinde cumartesi günü yıllık izne <laughs> dahil midir yoksa yıllık izinden hariç midir?
Plazalarda bütün bu öğlen yemeği, kahve, çay molalarında hep bu muhabbet dönüyor. Herkes bu soruyu soruyor. İşte biz 5 gün çalışıyoruz. Niye yıllık izinden İK 6 gün düşüyor diye. Arkadaşlar aslında bu soruyu sormalarında bir sakınca yok. Çünkü onların hatası değil. Yargıtay bu konuda geçmiş yıllarda böyle çelişkili kararlar verdi. İki tane daire vardı vesaire. Artık bu konuda net bir çizgi çizildi ve içtihat birliği oluştu. Aşağıda da bu içtihadı paylaşıyoruz. Şimdi normalde üçlü ayrıma gidiyoruz. 1. Eğer iş sözleşmenizde sizin cumartesi, pazar hafta tatili yazıyor ise, bakın iş sözleşmenizde böyle bir madde varsa bu durumda sadece ve sadece 5 gün yıllık izinden düşülür. 6 gün düşmez. Eğer sözleşmenizde böyle bir madde yok ise, yani cumartesi pazarın tatil olduğu belirtilmemişse maalesef bu durumda 6 gün düşülüyor. Üçüncü ayrım ise eğer sözleşmenizde cumartesi pazar hafta tatili yazıyor ama ayrı bir maddede yine de cumartesi günlerinin yıllık izinden sayılmayacağı belirtilmiş ise bu durumda yine 6 gün düşüyor. Ne yapacağız? İş sözleşmemize bir bakacağız. İş sözleşmemizi kontrol edeceğiz. Pek çok firma ne yaptı biliyor musunuz? Bu içtihatlardan sonra tuttular, işçilere yeni tebliğ yaptılar. İşte sözleşmeyi değiştirdiler. Sözleşmeye ek madde koydular. Sırf bu yıllık izni düşürebilmek için 6 gün düşsün diye yaptılar. Zaten 6 gün çalışılan, yani cumartesi günü öğlene kadar çalışılan işletmelerde ise böyle bir problem yok. Onlar da zaten otomatik olarak 6 gün düşer.